E, düşüncemiz her zaman için otomobilden fazlasının fabrikadan fazlası bir ortamdan gelmesi gerektiği. Şu an e, bulunduğumuz birim bizim gövde birimimiz. Yani üretim açısından baktığımızda gövde birimimiz var. Buradan çıkan araçların girdiği boyahane birimimiz var ve oradan da e, çıkıp e, montaj e, birimine gönderiyoruz. Şimdi e, şu an içinde bulunduğumuz gövde birimimiz bizim elli bin metrekare üzerine kurulmuş olan, içerisinde iki yüz dokuz tane robotun kullanıldığı ki e, burası için robot kullanım oranı yüzde doksan seviyesinde, oldukça yüksek bir seviyede. Teknik olarak biz burayı üç dakikada bir araç çıkarmak üzere kurguladık. Şu an itibariyle günde seksen araç çıkartacak teknik olgunluğa geldik. Şu an kırk tane araç çıkıyorsa örneğin iki hafta sonra bu seksene çıkar ve ondan sonraki dönemlerde de bir önce bahsettiğimiz üç dakikada bir çıkacak seviyeye gelecektir. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte iki günde bir, üç günde bir değişebilecek bir rakam. Neden? Her yeni modelde olduğu gibi bunun bir hızlanma süreci var. Yani biz de o sürece başladık, o sürecin ortalarındayız. Yani bugün itibariyle teknik olarak baktığımızda biz günde seksen araç çıkartabiliriz. Ha, bunu iki hafta sonra sorarsanız bu rakam daha yükselmiş olacak ve e, nihayetinde de Haziran'ın sonunda, Temmuz'da o hedeflediğimiz rakamlarımıza da ulaşmış olacağız. Bizim tesisimizin şu anki kurulu kapasitesi yılda yüz bin adet araç üretmek üzere ve daha sonra e, sedan kupeden sonra gelecek olan araçlarla biz bunu yüz yetmiş beş bin adede çıkaracağız. yüz bin adet şu demek e, kapasite olarak. Bu teknik olarak altyapıda üç dakikada bir araç üretecek şekilde biz buradaki bütün ekipmanlarımızı, makinelerimizi kurguladık. Yeni başlayan bir modelde, yeni başlayan bir şirkette sıfırdan yüze çıkılamayacağı gibi ve o sürecin de olgunlaşması gerektiği gibi, yani biz şu an o yolun ortalarında bir yerdeyiz. Yani ne demek bu? Biz şu an günde seksen araç üretebilirken her türlü kalite süreçlerini iki kez yapıyoruz. Kaliteden ödün vermemek için bir taraftan, öbür taraftan ekibimize yeni kazandırdığımız arkadaşların da eğitim süreçleriyle beraber. Dolayısıyla bu süreçleri biz haftaya sorarsanız bu rakam daha yükseklerde olacak ama bizim kapasiteye ulaşmamız Temmuz sonunu bulur.